Merhaba. Akışın içinde olduğunuzda umudun canlandığına inanıyorum. Tek yapmanız gereken akışına bırakmak. Akıntıya karşı savaşmayın. Hiçbir şeye direnmeyin. Bırakın hayat sizi taşısın. Siz onu taşımaya çalışmayın. Pek çoğumuz bir mutluluk veya hoşnutluk anı için geleceğe bakmışızdır. Şu noktaya ulaştığımda mutlu olacağım deriz. Ama o noktaya ulaştığımızı fark etmeyiz. Çünkü anın içinde değilizdir. Ve pek çok insan bu yüzden umudunu kaybeder. Anı kaçırır. Olduğunuz kişi gerçeğinin, manevi benliğinizin hayatınızı yönetmesine izin vermenizin, umudu harekete geçirerek hayatta önünüze çıkan zorlukları yenmenizi sağladığına da inanıyorum. Eckhart Tolle'nin Yeni Dünya kitabında dediği gibi, yaşama sanatını tanımlayan, başarının ve mutluluğun sırrı olan 3 kelime vardır. Hayatla bir ol. Hayatla bir olmak, şimdiyle bir olmaktır. Bu sayede sizin hayatınızı yaşamadığınızı, hayatınızın sizi yaşadığını fark edersiniz. Hayat bir dansçıdır ve siz de onun dansı. Bu dans olmanın verdiği umut, neşe ve zindelik, hayal edebileceğiniz her şeyden daha keyiflidir. Hayatın güzelliğini deneyimlemek çaba gerektirir. Ve bu kararı her gün almanız gerekir. Umudu ve farkındalığı harekete geçirerek içinizdeki yeni olasılıklara ışık tutmuş olursunuz. Umudu hissetmek için kendinizi zorlamak zorunda kalmazsınız. Umut kişiliğinizin bir parçası olarak var olur. Umudu harekete geçirmek için güven ve iyimserliğin yükselmesine izin vererek dikkatimizi mevcut farkındalığımızın üstüne getiririz. Bu farkındalık üzerine duygularımızı, düşüncelerimizi ve hislerimizi yansıttığımız bir ekran gibidir.
Genelde dikkatimizi zihnin sadece bu parçaları üzerinde tutarız. Fakat her şeyi mümkün kılan mevcut farkındalığımız üzerinde tutmayız. Meditasyon sırasında bu iç farkındalığı deneyimleriz ve böylece umut da dahil olmak üzere bilincin özelliklerini açığa çıkarmış oluruz. Peki sonra ne olur? Günlük hayat normal bir şekilde devam eder ama bir değişim görmeye başlarsınız. Önce ufak ufak hayatın kendi kendine yettiğini fark etmeye başlarsınız. Bu durum bilincin içindeki umudun hayatımızda bir yaratıcılık yolunu düzenlemeye ve bağdaştırmaya başlayarak harekete geçmesinden kaynaklanır. Bu dönüştürücü bir keşiftir. Pek çoğumuz hayatımızı kontrol etmemiz gerektiği düşüncesine öyle alışmışızdır ki, farkındalığımızın içinde kendi yolunu bulabileceği düşüncesi imkansız görünür. Ancak bilincin sonsuz aklı hayata her zaman iyi bakmıştır. Bilinçli yönlendirmeniz ya da kontrolünüz olmadan vücudunuz kendi kendine işlevsel ve sağlam kalmaktadır. Kalbiniz siz istemeden atmaya devam etmektedir. Hayatta karşılaştığımız sorun ve engeller, mevcut farkındalığımızın kozmik aklıyla aramızda olan bağın kopmasından kaynaklanır. Umut, durum ne olursa olsun farkındalığınızın sizi bir çözüme yönelteceğine güvendiğinizde gerçek olur. Fakat bu pasif bir şekilde gözlem yapıp beklemek anlamına gelmez. Farkındalık içinizdeki sezgi ve kavram katmanından ve dışarıdan gelen sinyalleri algılamak için her zaman tetiktedir. Nesnel bir şekilde anlatmak gerekirse bu süreç son derece basittir. Dikkat gerektiren bir durum fark edersiniz. Yaratıcı bir çözüm bulmak için açık, nötr bir niyet belirlersiniz ve bunu salıverirsiniz. Ve kişisel farkındalığınızın mevcudiyetinin evrensel farkındalıkla birleşerek size bir sonraki adımı göstermesini sağlarsınız. Bu yaratıcı bir şekilde umut ve iyimserlikle yaşamanın sırrıdır. Umudun doğal bir şekilde kolayca yükseldiğini fark ettiğinizde, onun tam anlamıyla harekete geçtiğini ve size destek olduğunu da fark edeceksiniz. Farkındalık genişledikçe hayat kendi kendine daha iyi yeter hale gelecektir.
Birlikte meditasyona başlarken bugünün merkezleyici düşüncesine bir dakika ayıralım. Bugün umudu harekete geçiriyorum. Bugün umudu harekete geçiriyorum. Şimdi meditasyona hazırlanalım. Rahatça oturun ve gözlerinizi yavaşça kapayın. Sadece uzun ve derin nefesler alıp vermeye başlayın. Her nefeste daha derinden rahatlamaya izin verin. Şimdi Sanskrit mantrayı tekrar edelim. Om Sharavanaya. Om Sharavanaya. Bu mantra bilincinizi tüm ihtiyaçlarınızı karşılamanız için sizi sürekli destekleyen doğanın sınırsız bilgeliğine uyumluyor. Bu mantra niyetinizi evrenin niyetiyle hizalıyor. Bu mevcut durumları istenilen fırsatlara çevirmek için umudun anlamlı kuvvetini harekete geçirir. Lütfen şimdi mantrayı içinizden veya dışınızdan tekrar ederek meditasyonunuza devam edin. Meditasyonun sonunda yumuşak bir zil sesi duyacaksınız. Om Sharavanaya. Om Sharavanaya. Om Sharavanaya.
Şimdi mantrayı tekrarlamayı bırakabilirsiniz. Uzun ve derin nefesler alarak rahat oturmaya devam edin. Hazır hissettiğinizde yavaşça gözlerinizi açın. Gününüze devam ederken bugünün merkezleyici düşüncesi üzerine düşünün. Bugün umudu harekete geçiriyorum. Bugün umudu harekete geçiriyorum. Bugün umudu harekete geçiriyorum. Namaste.